Tripping on back from the Lex, say something. Never tell her back that I never stay running. Sipping on facts, damn, know I got stacks in the lab. Taking bitches straight fun, another cat. Make shit while I never had shit. Bitch, move, make your motherfucking head split. Cost to the loss, never really gon' pay shit. Tell me never really gon' chase it. Dreams to the play, no fake. Hands to the way, niggas know I ain't play. Fans to the break when I switch all day. Stance when I prance to the damn arcade. Sticking up signs, read, never mind me. Point to the ground, stick down to the feet. Stay, please stay, bitch, you got no key. Never take a seat, bitch, you never gon' see. Play with the cake when I run along back. Change when I say that I stay with the Mac. Fake with the niggas coming back to the rack. Late to the game that I watch no back. Walk straight through, don't ask, don't shoot. Run real soon, no cash, no loot. Dreams fall short, no time, never knew. Never no rules, nigga, never no shoes. See no view, then take, never stop. Got no tries on the goddamn block. Niggas look big, but you still a marker. Limited rigs, never fuck with the top. Hands on free as I walk through C. Eyes on me, bitch, can't you see? Tell it got lights to the max if you need. Stack up packs to the gas for the week. Yeah. Stack up packs to the gas for the
Mücahit Bey.
Şimdi güzel bir yayın al benden kardeşim.
Hemen alıyorum.
Bizi kırmayıp bu kadar yol gelen herkese teşekkür ederiz. Yemek sonrası sürpriz hediyelerimiz var. Bir sonraki buluşmalarda hepinizi bekleriz. Hediyelerimiz ve sohbetimiz her zaman devam edecek.
Bülent Ustam, ne pişiriyorsun bize?
Sade köfte.
Köfte, tavuk, sucuk, ne ararsan, ne istersen. Açık büfe. Geliyor İsrail, geliyor.
Evet, görüşlerinizi alalım çekiliş hakkında, evet. Beyefendi.
Çok güzel bir çekilişten sonra.
Yeter, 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 yeter. Captiva Dünyası olarak hoş geldiniz. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz yönetim olarak. Sponsorlarımız da burada. Ankara sponsorumuz Kırdan Otomotiv. Kendileri burada yok ama hediyesiyle aramızda olmak istedi. Gönderdiği yağ bakım seti hediyesini sadece üyelerimiz arasında yapacağımız çekilişle vereceğiz. Diğer sponsorumuz Fatih Ustamız, Time Garaj'dan Fatih Ustamız da aramızda. Ona da ayrıca teşekkür ediyoruz. Emeklerinden, ustalığından dolayı.
Onun da hediyeleri burada. Onu da hediyeleriyle hep birlikte çekilişimize dahil edeceğiz. Hepinize ayrıca tek tek teşekkür ediyorum. Mücahit kardeşimin babasının elleriyle grubumuza özel ürettiği ıstakalarımız da burada. Onları da kendi aramızda kapışacağız. <laughs> Hepinize teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Öncelikli olarak Ankara'dan sponsorumuz Kırdan Perşembe'nin yolladığı yağ bakım setini dediğimiz gibi yönetim olarak biz katılmayacağız. Buraya gelen 4 Captivacı arkadaşımız var. Ayaklarına sağlık. Onlar için şöyle bir şey düşündük. 4 tane elimde kağıt var. Çünkü herhangi bir telefonla farklı bir uygulama yapmak istemedik. Üçü boş, biri dolu. Dolu olan kişiye yağ bakım seti çıkacak. O kişiyle sponsorumuzu görüştürüp adresini iletip adresine göndereceğiz öncelikle. O 4 arkadaşı böyle alabilirsek. Evet abi.
Evet. Hadi bakalım.
Ya ben
Buyurun efendim, seçebilirsiniz.
Bana yakın olanı çekeyim.
Açın bakalım artık dolu kime kısmetse.
Evet, boş. Bana gitti denk geldi.
Dolu mu?
Aynen.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
En yakın zamanda yollar. Oğuz'u Üstad burada zaten.
Tamam.
<laughs>
Yardımcı Oğuz burada yaptırırsın.
İsimler burada herkesin yazıyor. Hangisiyle başlayalım? Herkesin ismi şuraya yazıyor. Gösterebilirsin.
Tamam.
Bugün gelen kişiler.
Kemal.
Kemal abi <laughs>
Ben miyim? Hayırlı olsun.
Gördüğünüz
Kemal abi satıyor artık.
Abi 4 kişi kullanırsın artık.
Asıl koleksiyonerimiz.
Her zaman bir tane günümüz. GTA temalı paspasla başlıyoruz.
Evet.
Şu arkadaşımız çok istiyor ama.
Ben de.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana.
Ömür.
Bu kadar şans olur ya. Neyse hayırlı olsun.
Ömür. Sarıl Ömür sarıl.
Burada da çekilişi başlatıyorum.
Burada da arkadan geliyormuş.
Bülent.
Bülent Bey.
Abi, Olsun.
Bana mı? Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Bu da bana geldi.
Biz onu Büşra'ya hediye edelim. O çok genç işi bu.
Peki, hayırlı olsun.
Şimdi istakalar kısmına geçeceğiz. Bu çekilişte bir kişi iki tane çıkma ihtimali olduğu için ikinci kez çıkan kişiyi burada ikinci istakayı vermeyelim diyorum. Hani gelen diğer arkadaşlar da çıksın diye.
İlk turda ikinci çıkarsa bence herkes alana kadar ikinciye verme.
Tamam, olur, o da uygundur.
Aynen, herkes aldı.
Evet.
Alperen.
Ben. Teşekkürler.
Hayırlı olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Alper bilardo falan oynuyor muydun?
Oynayacağız, başlayacağız.
Evet, ikincisi için başlıyoruz.
İkincisi için devam
Mücahit.
Ben ama almayacağım çünkü üretici biziz.
Büşra. Artık Teşekkür ederim.
Bu da Büşra'nın.
Sen bütün hediyeleri toplayacaksın ki Büşra.
Yeniden. Emre.
Eyvallah, teşekkür ederim.
O güncel. Büşra'ya çıktı ver. Yeter de yeter.
Bülent.
Bunu alırım ama ya.
Bunu alırım.
Bunu alırım. Bunu kesinlikle. Hayatım bu benim.
Öyle siz.
Yavuz.
Yavuz.
Yavuz abi. Olsun, bu grubu özel.
Sen bunu
Evet, artık iki tane stakamız oldu.
Kim o?
Kim?
Şu arkadaş.
Gel. Hangisi istiyorsun? Kupa mı, Sparko mu?
Bu olsun.
Bu mu olsun? Tamam.
Hayırlı olsun Mehmet.
Teşekkür ediyorum. Güle güle.
Bunu o zaman abi sana verelim. İkinci turda kime ne çıkarsa tekrar hediye edelim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Bunlar herkese bir tane zaten. Onda sıkıntımız yok. Yok. Yavuz. Hayırlı olsun.
Döndük mü başına? Evet, dönüyorsun evet.
Bu oldu.
İşte bravo.
Diren.
Büşra bu senin.
Ama bunlar özel yani. Üzerinde logomuz var.
Teşekkür ederim.
Agacığım hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz.
Birebir kullan. Böyle devam ediyoruz.
Benimkiler çalınmış diyor. Falan diyor.
Ama ya böyle bir şans yok ya. Böyle bir şans yok ya.
Çaldılar benimkini de.
Aldık. Devam et.
Teşekkür ederim. Ömür.
Ömürcüm.
Güzel. Güzel.
Yenur.
Yenur. Çek abi.
Bülent abi.
Bülent abi koku.
Teşekkür ederim.
Diğeri için.
Tamam geçelim dedi abi.
Ömür.
Ömür küllük sigara kullanıyor musun?
Pembe al.
Alem kullanıyor mavi.
Pembe al.
Tamam. Pembeyi verdiler.
Mavi mavi ya.
Pembe pembe
Mavi istiyorum ben.
Özgür.
Pembe.
Kullanmıyorum ki sigara ya.
Birine verirsin abi, sıkıntı yok.
Evet abi.
Evet, numaratörler.
Bülent abi biri
Özgür.
Al abi.
Burak ben ne dedim? Bak ben ne dedim?
Bunu isteyen varsa verebilirim. Kullanmak isteyen varsa.
Eren Aga.
Basıyorum.
Fatih Usta maşallah yani var ya.
İhtiyacım var.
Aynen.
Yeter buramıza geldi ya. Nedir bu be?
Onu ben almayayım da. Onu
Onu ben alayım.
Özgür'e ver.
Mehmet'e ver.
Buyur abi.
Tamam abi.
Hediyelerimiz tamamlanmıştır.
Arkadaşlar
Katılan herkese teşekkür ederiz.
Sponsorlarımıza çok çok teşekkür ederiz.
Sahibi kararsı abi.
Çam sakızı çoban armağanı hayırlı olsun herkese.
Abi teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Bu arada Büşra'cığım bana döner misin? Çiğ köftenin tadına varamadık. Bir sonraki buluşmada Temel abiye. Temel abi eline koluna sağlık. Teşekkür ederiz.